Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bu dersimizde blok diyagram nasıl çizilir? Bununla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Öncelikle aşamaları burada yazdım. Birinci aşama olarak input output'u belirleyeceksiniz. Input output'u belirledikten sonra ki bundan önceki iki videomuzda RC ve RLC devresindeki çözümleri aslında buradaki bizim ilk iki şekil bizim o çözümlerimizi zaten söylüyor bize. Yani diferansiyel denklemini türevli olacak şekilde ya zaten biz en son yaptığımız örneklerde bu ikisini yapmıştık. Input output'u belirledik. Daha sonrasında ise diferansiyel denklemi hepsi türevli olarak şekilde yazmıştık. Fakat eğer bunun blok diyagramını çizmek istiyorsak biz de 3. ve 4. aşamalar olan bulduğumuz son çözüm şeklini öncelikle bu kez çizim yapabilmek için türev halinden tüm terimleri türevli halden kurtarıp integralli hale çeviriyoruz. Ve sonrasında ise önemli aşama y eşittir, yani output şuna eşittir deyip denklemi yazıyoruz. Bunun ne demek olduğunu örneğimizde biraz sonra daha iyi anlayacaksınız ve sonrasında buna göre blok diyagram çizimini yapacağız. Peki arkadaşlar, blok diyagram çiziminde bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi şu terimleri iyi bilmemiz gerekecek. Yani şurada biraz önce şöyle mesela y eşittirli yazın demiştim. Üçüncü aşamada y eşittirli yazacaksınız. Daha sonrasında ise çizimi yapmaya başlayacağız. Fakat peki çizim için nasıl bir neler kullanacağız bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle çizimlerde kullanacağımız en önemli diyagram kutumuz bu olacak arkadaşlar. Bu içerisinde eğer A, K gibi bir katsayı varsa bu şu demek arkadaşlar. Giren input'u bir output'umuz var diyelim. Burada şu demek. Çıkan eşittir, yani y eşittir A çarpı U demek. Yani input'u A katı kadar artır demek. Burada A yerine başka bir sabit terim de kullanabiliriz. Atıyorum K vesaire. O zaman bu A K olacak. Sonrasında ise arkadaşlar bir diğer çizim şeklinde işimize yarayan şeylerden bir tanesi de şu gösterim. Eğer ki şuna bir diyecek olursak, şu ikinci gösterim de bizim için önemli. İkinci gösterimde ise integratör dediğimiz integral alıcı devreyi şu şekilde gösteriyorsunuz. Bunun içerisine şöyle bir şey yazdığınız takdirde Bu şu demek arkadaşlar. Output eşittir integral u dx veya dt. Genelde diferansiyel denklemde zamana bağlı olursa bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Peki 2'yi birkaç farklı şekilde gösterebilirsiniz arkadaşlar. Yani şu şekilde gösterebilirsiniz. Mesela 2.1 diyelim. İkinciyi şu şekilde de göstermeniz mümkün. Eğer ki mesela bir a katsayısı ile çarpılıyorsa integrali bu şekilde de gösterebilirsiniz. Buradan yine u giriyor, y olarak çıkıyor. O zaman y şuna delalet ediyor. A bir sabit katsayı var. Yine input'un türevini alıyorsunuz manasında. Sonrasında ise mesela şöyle olabilir. <clears throat> 2.2 diyelim buna. Şu ikisinin aynı olduğunu göstermek istiyorum. 2.1 ile 2.2'nin aynı şeyler olduğunu göstermek adına şöyle çiziyorum. Bir tane input'unuz olur. Onu bir öncelikle A ile büyütürsünüz. Sonrasında ise integratöre sokarsınız bu şekilde integral alıcı devreye. Sonrasında Y. Yine buradaki Y'miz de arkadaşlar A çarpı önce A ile çarptım. Sonra integralini aldım. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu ikisi birbirine denk oldu. Ya da 2.3 şu şekilde olabilir. U önce integralini alırsınız. Sonrasında ise A ile genişletebilirsiniz. Yine bu devrede şu 2.1 ve 2.2 ve 2.3 birbirine aynı eşittir arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Önce integralini alıp sonra A ile yükseltmekle önce A ile çarpıp sonra integralini almak arasında ve direkt hem A çarpı hem integralini almak arasında hiçbir fark yoktur. Dolayısıyla burada neyin denkliğini gördük arkadaşlar? 2.1, 2.2 ve 2.3'ün neyini görmüş olduk arkadaşlar? Denkliğini. Bu ikisi, üçü birbirine aynı sonucu veriyor arkadaşlar. Peki bir diğer bizim için bu çizimlerde önemli noktalardan bir tanesi de şu arkadaşlar. Toplama çıkarma işlemlerinde de şöyle 2 demiştik biraz önce buna. 2 demiştik. Şimdi şu 1'di, şu 2 idi. Şimdi de 3 diyelim isterseniz. Onu da şöyle yazalım. Toplama çıkarmayı temsilen de Sonrasında şöyle yapıyoruz. Bakın burada şurada bir A yuvarlak işlemi kullanılır arkadaşlar. Buraya birden fazla 2 tane, 3 tane de girebilir. Şimdi burada önemli olan noktalardan bir tanesi şu. Bu yuvarlığa girenler bir şekilde toplanıyor demek ve çıktısı C'dir demek. Yani bunun işlemi A artı B eşittir C demek. Sonrasında ise 3.1 diyelim. 3.1'de de şöyle yapabiliriz. Mesela varyasyonları artırabilirim. Mesela A, B, D, C. Buradaki sonuç nedir arkadaşlar? Girenler kim? Yuvarlığa gelen oklar kim? Kimleri görüyor oklar? A geliyor yuvarlığa, C geliyor ve B geliyor. A, B, C geliyor. Yuvarlaktan uzaklaşana eşittir. Tıpkı şurada yuvarlaktan uzaklaşan kimse C ona eşit olduğu gibi. Sonrasında 3.2 diyelim. Başka ne olabilir? Peki şöyle bir işlemi nasıl yapacağız? Ondan bahsedelim. Mesela elimizde A eksi B artı C var. Daha doğrusu önce A eksi B ile başlayalım. A eksi B eşittir C gibi bir devre var. Bunu nasıl çizeriz? Bunu şu şekilde çiziyorsunuz arkadaşlar. Eşit olan yine oktan ayrılıyor. C ve A giriyor buraya. B'nin ise eksilisi giriyor arkadaşlar. Yani aslında bu devre şuna eşit. A artı eksi B eşittir C'ye eşit. İşlemlerimiz böyle arkadaşlar. Bir tane daha yazalım istiyorsanız. Mesela 3.2 diyelim. 3.2.1 diyelim. Son örneğimiz olsun bu da. A artı B eksi C eksi D'yi E'ye eşitleyelim. Bunu nasıl gösterirsiniz arkadaşlar? Şu şekilde gösterebilirsiniz. Bakın. Öncelikle şöyle yapabilirsiniz mesela. Birinci yol, yani şöyle de birinci yol olsun bu, bakın. Birinci yol olacak bunun. Bunun birinci yolunu da şöyle yapabilirsiniz. A, şöyle yapalım isterseniz. A giriyor. B giriyor. C ve D'nin de eksilisi giriyor. C, D yazacağız. D'nin de yine eksilisi giriyor ve sonuç olarak mesela şöyle ok çıkartabiliriz arkadaşlar. Bu da E'dir demek. Şimdi bu birinci yoldu. Biraz daha karmaşık yoldu. Dediğim gibi birden fazla eleman sokabiliriz. Fakat bunu şöyle yaparsak daha güzel olur bence. Mesela ikinci yol diyelim. Biraz bu tarafa yazmamın sebebini biraz sonra anlayacaksınız. İkinci yolda ise şöyle bir şey var. Bakın. A ile B'yi toplarsınız önce. A, B'yi toplarsınız. Buradan bir çıktı alırsınız arkadaşlar. Sonrasında ise mesela C'yi buraya eklersiniz. Ama ne olarak eklersiniz? Eksili olarak eklersiniz. Şu şekilde. C'yi eksili olarak ekledikten sonra burada A artı B eksi C oldu. Sonrasında buna yine neyi eklersiniz? Şu şekilde D'yi eklersiniz. Dolayısıyla buradan çıkan sonuçta nedir? E'dir. Bir üçüncü yol daha çizebiliriz. Yani varyasyonların fazla olduğunu görün ki çizim yaparken ne yapacağınızı şaşırmayın diye bunları anlatıyorum. Mesela başka ne olabilir? Yine şöyle yapabilirsiniz. A ile B'yi toplarsınız. Sonrasında ise başka bir yerde mesela şurada şeyi toplayalım. Mesela C ile D'yi topladık arkadaşlar. Sonra bu ikisinden mesela şöyle yapabilirsiniz. A artı B'nin toplamı ile C artı D'nin toplamının eksilisinin sonucu da yine nedir? E'dir arkadaşlar. İşte bunların hepsi aynı şeye tekabül ediyor. Dolayısıyla çeşitli varyasyonlarımız olduğunu gördünüz. İşte ilerleyen videolarımızda ve örneklerimizde bu çizimleri yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi özetlersek bir katsayı artırıcı, bir integral alıcı. Hem integral alıcıyı katsayıyla birlikte de gösterebilirsiniz. Önce katsayıyla artırıp integral ekleyebilirsiniz. İntegralini önce alıp katsayıyı eklemenizin hiçbiri birbirinden farklı olmadığını gösterdik. Yine toplama işlemi içinde yapabileceğimiz varyasyonların özellikle şu denklemde, şu işlemde birçok farklı yolunu kendiniz kafanıza göre uydurabilirsiniz. Ama yeter ki eninde sonunda bu işlemleri toplama çıkarmayı doğru kullanın arkadaşlar. Başka bir örnekle karşı bu kez diyagramları çizmeye başlayacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.